Merhaba, grup rezervasyonu nasıl oluşturulur? Birlikte inceleyelim. Sol taraftaki rezervasyon listesi menüsünde yer alan grup rezervasyon kısmından grup rezervasyonu oluşturulabilir. Öncelikle grubun ismi yazılır. Bu isim rezervasyon kartında satış projeleri alanında görünecek olan genel isim olacaktır. I D rezervasyon kaydedildiğinde program tarafından belirlenecektir. Müdahale edilebilen bir alan değildir. Acente veya firma seçimi bu alandan yapılır. Bu grup rezervasyon için fatura kime kesilecekse, rezervasyonlar hangi acenta ya da firma ile açılacaksa bu alandan seçim yapılabilir. İstenirse yeni bir tanım da yapılabilir. Eğer seçilen acentanın acenta kartında pansiyon tipi, fiyat tipi, oda tipi, fiyat kodu, market, kaynak gibi bilgiler tanımlandıysa otomatik olarak rezervasyon alanlarına yansımış olacaktır. Ancak değişiklik yapılabilir. Hatta istenirse sadece bu grup rezervasyonu için ayrı bir fiyat kodu da yaratılabilir. Fiyatlandırma için kontrat kullanılmak istenirse kontratın fiyat kodu seçilerek de fiyatlandırmanın kontrat üzerinden yapılması sağlanabilir. Kontrattan hesapla butonunun aktif hale getirilmesi fiyatlandırılmanın kontrat üzerinden yapılması için yeterli olacaktır. Veya beklenen gelir veya döviz bu alana yazılabilir. Grup rezervasyonunun durumuyla ilgili bilgi seçimi yapılmak istendiğinde burada yapılan seçime göre rezervasyonlar bekleme ya da iptal listesine girecektir ve forecast durumları seçilen bilgiye göre gelecektir. Dolayısıyla önemli bir bilgidir. Eğer kesinse definite, kesin değilse tentative, bekleme durumundaysa bekleyen gibi seçenekler kullanılabilir. Grup rezervasyonunun giriş çıkış tarihleri belirlenir. Diğer kısımlar acenta kartındaki tanımlara göre otomatik olarak gelecektir. İstenirse değişiklik yapılabilir. Bu grup için bir sanal folyo oluşturulduysa ve tüm bakiye bu sanal folyoda takip edilmek istenirse grup folyosu bu alandan seçilebilir. İkinci tab'de bulunan paketler kısmından grup rezervasyonu için bir paket tanımı yapılabilir veya var olan bir paket bu grup için seçilebilir. Bu bilgiler kaydedildiğinde grup rezervasyonu genel hatları oluşturulmuş olacaktır. Rezervasyonlar oluşturulmadan önce oluşturulacak rezervasyonların konaklama bakiyeleri gece gün sonunda ana bir folyoda toplanmak istenirse folyo routing işlemi de gerçekleştirilebilir. Rezervasyonların konaklama tarihi girilerek departman ve gelir kısmından oda konaklama geliri seçilerek yönlendirilecek folyo seçildiğinde gece gün sonuyla birlikte yönlendirilme yapılmış olacaktır.
Rezervasyon oluşturma kısmına geçildiğinde öncelikle rezervasyon sihirbazı tabinde bulunan artı butonu ile oda tipi seçilir. Hemen ardından bu oda tipine kaç oda verileceği ve bu oda içerisinde kaç yetişkin konaklayacağı seçilir. Çocuk konaklaması olacaksa çocuk sayısı da yazılabilir. Manuel toplam fiyat kısmı rezervasyonun toplam fiyatını ifade etmektedir. Yani örnek olarak incelediğimiz bu grup rezervasyonunda bu gruba beş standart oda satıldıysa bir oda için konaklayacağı gün sayısı kadar verilen toplam fiyat neyse bu fiyat yazılmalıdır. Program toplam fiyatı gün sayısına bölerek hesaplayacaktır. Bu bilgiler kaydedildikten sonra sağ alt köşede bulunan rezervasyon oluştur butonu ile rezervasyon oluşturulması sağlanabilir. Açılan ekranda belirlenen kişi sayısına göre bölünmesi istenirse parçalı rezervasyon butonu da işaretlenebilir. Rezervasyon sekmesine gelindiğinde bu rezervasyonların oluşturulduğu görünecektir. Bu ekran üzerinden rezervasyonlar görüntülenebilir ve aynı zamanda müdahale edilebilir. İsim listesi acenta tarafından verildiyse isim listesi sekmesi üzerinden isim listesi sisteme tanımlanabilir. No name olarak oluşan rezervasyonların isimleri ilgili alana çift tıklanarak tanımlanabilir. Aynı odada konaklayan misafirler için kişi no bir iki şeklinde ise aynı rezervasyona ait olduğu ifade edilmektedir. Rezervasyon I D'sinin aynı olduğu da görünmüş olacaktır. Misafir repeat bir misafir ise misafir kontrol alanı misafir kontrolü için kullanılabilir. Aynı zamanda henüz bölme işlemi yapılmadan da isim listesinde veri girişi yokken bir defa Excel butonuna tıklanılarak ElektraWeb isim listesi boş olarak alınıp acentaya verilirse acenta ilgili alanları doldurarak isim listesi ElektraWeb araçlar butonunda bulunan Excel'den oku butonu ile Excel üzerinden de aktarılabilir.